Türk milleti ve yaptığı Türk müziği olarak, Türk popüler müziği olarak yurt dışındaki şansımız, şansımız var mı? Var, evet. Bugün Sezen Aksu'nun yazdığı, Tarkan'ın okuduğu, zamanında işte Şıkıdım'dı galiba. Holly Valance okudu Avrupa'da. O orada ne kadar başardı? Listelere girdi, üçüncü, dördüncü sıralara kadar yükseldi. Demek ki şansları var, oluyor. Bugün Mustafa Sandal isyankarla çıktı, Almanya'ya gitti, Alman müşterisini kazandı. Avrupa'nın işte Doğu bloğu her birçok yer onu sevdi. Daha da örnekleri var. Ee, Sertab Eurovision'daki birinci olan şarkımızla bayağı Avrupa'da tanındı. Ee, yurt dışında derken Amerika'yı karıştırmayalım. Çünkü müzik Amerika'dan geliyor zaten bize. Bütün dünyaya da oradan yayılıyor. Avrupa'daki müzik müzik gibi değil. Onların kendi pazarları küçük. Kendi içlerinde işte bir Litvanya şarkısını Slovaklar dinlemez. Estonyalı bir şarkıcının şarkısını Norveç bilmez. İspanyollar çok başarılı. Kendi açılarından gittiler. Neden? Çünkü Güney Amerika'nın yarısı Latin dinliyor. Ee, bizim dünya pazarına girmemiz çok zor. Girerse önce Latinler girer. iki dört ritmimizi, dört dört ritmimizi bırakmasaydık. Yani kendi müziğimizi sevmiyoruz dedim ya az önce. Sevseydik eğer, şimdiki e, bizim yaptığımız müziği yapıyorlar Latinler. Yani dinlediğin zaman bizim ritmimiz o. <laughs> Biz çıkartmışız onu yani. Bizim darbukadan çıkan ritim o. Sevseydik ve özenseydik belki onları geçerdik.